En son gündem oluşturan ikisi de bakanla alakalı. Bakanın son dönemde iki tane kritik açıklaması oldu. Biz bu kritik açıklamasının bir tanesini kendi ağzından duyduk, bir tanesini de yapılan bir görüşme neticesinde duyduk. Bunlardan ilkini kronolojik olarak size sormak istiyorum. Vedat Bilgin EYT platformu adı altında bir heyetle, başkanlarla birlikte bir görüşme gerçekleştirdi ve biz de burada yayınlar yaptık. İşte haberlerden takip edebildiğimiz kadar gördük. Burada ben iki kritik nokta fark ettim. Bir tanesi 3 milyon rakamının verilmiş olması. Biz bu kanalda daha önce Arzu Hanım'la da konuştuk. Arzu Hanım bize 4 milyon 800 bin gibi bir rakam verdi. Sizin açıklamalarınıza baktım. 4,5 gibi bir rakam, 4,5 milyon gibi bir rakam duydum. Bakanın 3 milyon gibi bir rakam vermiş olması ve bunun yanı sıra formüllerle ilgili Almanya, Finlandiya formülü yok, biz Türk formülünü uygulayacağız demiş olması ve bu gibi açıklamalar yapmış olması ilk olarak nasıl değerlendirirsiniz? Sonrasında bir açıklama daha yaptı. Onu da ayrıca cevaplarsınız. Onu da soracağım zaten size. Buyurun.
Evet. Sayımız 4,5 milyon diyoruz. En son çalışma arkadaşımız, sosyal güvenlik uzmanı Özgür Erdursun'la yaptığımız çalışmalar sonucunda 4,5 milyon. Sayın Bakanımız 3 milyon diye bir açıklama yaptı. Burada benim direkt aklıma şu geldi. 4,5 milyonun içerisinde biliyorsunuz 8 Eylül 1999 öncesi işe girişler var. Bunun içerisinde staj mağduriyeti yaşayan arkadaşlarımız da var. Prim günü eksik olan kaderdaşlarımız da var. Bunların ayrımlarını yapıp da bizim verdiğimiz mücadele içerisinde bir staj mağduriyetinin de günü eksik olan arkadaşlarımıza en azından bir borçlanma getirilerek bu mağduriyetin bitirilmesi mücadelesi içerisinde olduğumuzda belirtmek istiyorum. İlk aklıma gelen acaba böyle bir ayrıştırılma mı yapıldı diye düşünmeden edemedim açıkçası bunu. Elbette ki bütün sayının net rakamı Çalışma Bakanlığımızın elinde. Biz de daha evvelden derneğimizin ünvanıyla ki bir yazımızla Çalışma Bakanlığımızdan bizim net sayımız nedir, staj sayımız nedir, işte prim günü eksik olan 5 maddelik bir mektup göndermiştik ama sonucunda bir aylık bir beklenti sonucunda bu çalışmayı sadece akademik çalışmalar ve devlet kurumlarının talep edebileceği yönündeydi. Yine milletvekillerimiz sayı bazında nedir diye sordu. Cevap alamadık. Yani 3 milyon gerçekten EYT'li sayısı mı yoksa içerisinden staj mağduriyetimiz ya da prim gün sayısı eksik olan arkadaşlarımızın ayrıştırılması mı? Göreceğiz. Göreceğiz. Yani Kasım, Aralık gibi Çalışma Bakanımız çalışması ile ilgili bilgileri verecek.
Şimdi bu tabii benim çıkarmış olduğum rakamdaki ayrıntıydı. Çoğu kişi buna çok fazla bakmadı. Bu 3 milyon rakamı çok kritik bence.
Yok.
Çünkü şöyle bir kritik, bir detay verilmediği için biz de ister istemez söylemlerden bir şey bulmaya çalışıyoruz yani. Bir kanıya tabii ki varmıyoruz. Bunlardan bir tanesi de şu mesela, Staj Derneği Başkanı Ferhat Salman'la biz bir yayın yaptık ama kendisi bir yayına katıldığında yaşla alakalı bir söylemde bulundu. Orada da mesela benim kafam karıştı. Ben de sonra bunun üzerine bir yayın yaptım. Çünkü çok üstünden geçildi yani hiçbir şey olmamış gibi bir şey oldu. İşte bakanla görüştüklerinde bakanın örnek üzerinden mesela işte 55 yaşsa 50'ye çekilecek gibi bir örnek verdiğini söylemişti. Yani o yayınında ve ben de dedim ki eğer ki böyle bir şey söyleniyorsa bakan da formül yok diyorsa ama bu bir formül dedim yani hani kendisine de sordum bunu. Daha sonra kendisi de bununla ilgili hani bizi mağdur etmeyin, biz hani bu tarz mağduriyetler olmamasını istiyoruz şeklinde bir söylemde de bulundu tabii. Ama zaten adı üzerinde emeklilikte yaşa takılanlar, bu da bir yaş sıkıntısı getirmeyecek mi şimdi mesela atıyorum böyle bir sorun olursa Gönül Hanım?
Şimdi emeklilikte yaşa takılanların verdiği mücadelede biz formülsüz EYT istiyoruz diyoruz. Evet, önceki zamanlarda birçok formüllerden, kombinasyonlardan bahsedildi. 10 formül denendi, 5 formül denendi, 3'e indi, sonra tek formüle indi. İnanın bizim verdiğimiz mücadelede o ayrım, hani 55 yaşında olacak da 50 yaşında bu kişilere böyle bir formül gelecek. Biz bunu düşünmedik bile. Neden? Bu yasanın tek bir formülü, tek bir çözümü var diyoruz. Bu da 4447 sayılı kanunun geriye aleyhte işletilme maddesidir. Yeniden yaşa takılmak istemiyoruz. Evet, Hollanda, Almanya modellerinden vazgeçtik dedi. Ama içeriği bilmediğimiz bir tek formül var. O formülün içerisinde de bir yaş haddini, bir primi, bir maaş kesintisinin getirilmesi bizim mücadelemizde kabul edilebilir bir şey olmadığını belirtmek istiyorum. Benim direkt aklıma gelen o 3 milyon ayrıştırması, staj mağduriyetimizin giderilmeden bir çözümü uygulanması ya da dediğim gibi prim gün sayısı eksik olan arkadaşlarımızın mı ayrıştırılması oldu. O yüzden o 50 yaş formülünü onaylamadığımız için aklımıza bile gelmedi yani oradan ayrıştırılmak.
Bir de bakanın ikinci açıklamasında zaten siz de söylediniz Hollanda Almanya modelini kabul etmediğini, bununla ilgili kendi yöntemlerini uygulayacaklarını söyledi. Bu çalışmanın da Aralık-Ocak ayında mecliste olacağını söyledi ama ben bir de size şeyi sormak istiyorum. Bakana bir yaş sınırı olacak mı diye soruluyor ve bakan da bakalım şeklinde bir cevap veriyor. Yani bakalımdan kastı ne olabilir? Yani buradaki yine dönüp dolaşıp aynı noktaya geliyoruz ama Bir şekilde formüle dönüyor bu iş.
O bakalım, daha doğrusu bu Kasım Aralık'ta tamamlanacak olan şeyde çalışma içerisinde muallakta kalan, askıda kalan, yani yorum yapmak gerçekten hem bizler için yorucu. Ortada bilmediğimiz bir çalışma var. O çalışmaya biz dedik ki yıllardır mücadele veriyoruz. Burada bir çatı var. Burada bir 20 tane derneğimizin bulunduğu federasyon var ve yıllarca mücadelesini veren bir kurum, devletimizin yasalarıyla kurulan bir kurum var. Ve biz o çalışmanın içerisinde olmak istiyoruz. Yani tek taraflı çözümün de çözümsüzlük olduğunu her defasında vurguluyoruz. Hala da vurguluyoruz, hala da randevu çalışmalarımız var. Ama bir açıklama gelmeden acaba böyle midir? Acaba işte basına yansıyan formüller bir nabız yoklama mıdır? Ben bu mücadelenin 9 yıldır içerisindeyim. Yaklaşık 13 yıldır da önder olan arkadaşlarımızdan bayrağı devraldığımız bir mücadele var burada. O kadar çok seçim geçirdik ki o seçimlerin her defasında her türlü formüllerle biz acaba mı acaba mı dedik. Evet, 2023 seçimleri bütün siyasi partiler için o kadar kritik bir noktada ve o kadar önem arz ediyor ki bugün bütün siyasi partiler EYT diyor. Muhalefetinden tutun, yıllarca bizi 20 yıldır görmeyen iktidarımızın da artık son 3 aydır, 4 aydır EYT üzerinde açıklamalarını görüyoruz. En son yine Çalışma Bakanımızın. Evet, verdiğimiz mücadelede bir sona yaklaştığımızı biliyoruz. Buna da yine seçim malzemesi de olmak istemediğimizi de belirtiyoruz. Çünkü 23 yıldır dile kolay yaşanan bir mağduriyet var. Üstüne katlanarak giden bir mağduriyet. Böyle bir mağduriyetin uzun yıllardır da devam etmesi, sona gelmesinde bekleyeceğimiz süreç burada 3-4 aylık bir Çalışma Bakanımızın açıklayacağı süreç. Biz çok sabrettik. Sabrımız kalmadı gerçekten yaşanan mağduriyetlerle ama artık iktidarımız bunun bir çözüm sürecine soktu. İstiyoruz, umuyoruz, ümit ediyoruz ki tek formülle, formül üretmeden, ekstradan mağduriyetler yaratmadan bizim bu sorunumuz çözülsün.
Evet. Peki.